Erzurum Kültür, Sanat ve Eğitim Derneği olarak düzenlediğimiz Kış Gelenekleri programımızda bu hafta İl Milli Eğitim Müdürü Yakup Yıldız ile Erzurumlu bestekar Sıtkı Sahil'i konuk ettik. Mümtaz Turhan Anadolu Lisesi müzik öğretmeni Murat Yakut'un sazı ve sözü ile renk kattığı programda konuklarımızla kavurga kavurduk, kartol közlemesi yaptık, kuzine sobanın etrafında kümelenerek hoş bir geleneği yaşıyor olmanın keyfini çıkarttık. Erzurum'un kış geleneklerini unutturmamak amacıyla bir süre önce ERSANDER olarak başlattığımız programların ilkinde renkli kişilikleriyle kent hayatında derin izleri olan iş adamları Muammer Cındırlı ile namı diğer Hayro Baba yani Hayrettin Kotangil ve yine Mitil lakaplı Mustafa Çapan'ı konuk etmiş. İkinci programımızda da Erzurum Teknik Üniversitesi Rektörü Bülent Çakmak ve Tarih Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Murat Küçük Uğurlu ile beğenilen halk ozanı Sıtkı Eminoğlu'na sanat atölyemizin kapılarını açmıştık. Bu hafta da gönül köşemizde İl Milli Eğitim Müdürü Yakup Yıldız'ı ve Türk sanat müziği alanında 1300 kadar beste yaparak elde edilmesi zor bir başarının mimarı olan Sıtkı Sahil ile eşi Yasemin Sahil'i konuk ettik. ERSANDER Kadın Kolları Başkanı Sevnur İçyar'ın özel davetiyle aramıza katılan Şehir Hastanesi Psikiyatri Servisi elemanlarından doktor öğretim üyesi Sertaç Zengil'in de su böreği getirerek Herefene'ye dahil olduğu programda çaylar yudumlandı, sohbetler yapıldı, türküler dile geldi.
Tevekte üzüm kara yar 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 yar. Tevekte Üzüm kara yar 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 yar. Salkımı düzüm kara, diley diley yangına. Ben o yâre vurgunam, yar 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 aman. Salkımı düzüm kara, diley diley yangınam. Ben o yâre vurgunam, yar yar.
Değerli hocam, aramızda olduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz. Şu anda Miniatürk ya da Doğan Hattatoğlu'nun sanat atölyesindeyiz. ERSANDER olarak bizim konuğumuzsunuz. Bir Erzincanlı olarak zannedersem sanki Erzurum'da Erzincan havası teneffüs ediyorsunuz ya da biz ettiriyoruz gibime geldi.
Aynen, teşekkür ediyorum.
Bir duygunuzu, düşüncemizi alalım bakalım ne diyorsunuz?
Evet. Evet. Bu güzel ve sıcak ortam için teşekkürü bir borç biliyorum. İnşallah daha nice böyle güzel zamanlarda bir araya gelmiş oluruz. Doğan abinin şahsında hepinize teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Biz size teşekkür ediyoruz. Vahit Alkır ve Sevnur İçyar'ın türkülerine Murat Yakut'un da sazı ve sözüyle zenginlik kattığı programda birisi Erzincanlı, birisi Balıkesirli ve birisi de Denizlili olan konuklarımıza yine kavurga kavurttuk, kartol közlemeli güvenmiş peynir dürümleri yaptırdık ve Erzurum geleneklerinden örnekler sunduk.
Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Neyleyim ki sene çatabilmirem.
Neyleyim ki sene çatabilmirem. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık.
ERSANDER Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Gergit ise
Allah izin verirse 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Palandöken Kaymakamlığı'yla beraber Analar ve Balalar isminde bir program düzenliyoruz. Hem Kadınlar Günü'nü anacağız. Bizim farklı bir bakış açımız olacak. Orada şehit analarımızı anacağız.
Tamam.
O gün de şeref verirseniz çok mutlu oluruz.
Ben de Bahtiyar Vahapzade'den Benim Anam şiirini okuyalım burada o zaman.
<laughs>
Şimdi okusanız nasıl olur?
Şimdi hepsi aklımda değil.
Ha?
Şimdi hepsi aklımda değil.
O zaman size müdür bey bunu söz olarak alıyoruz.
Tamam.
Rejimizde yeriniz olacak.
Tamam inşallah.
Tamam.
Bunu şey yap, bizim için çok kıvanç verici bir şey.
Peki aklınızda olan bir dörtlük şu an itibariyle?
O şiirden mi?
Hayır, bir başka şiir de olabilir.
O şiir şöyle başlıyor. Benim anam sevatsızdır. Adını yazabilmir. Okuyabilmir benim anam. Benim anam ancak mənə dil öğretir, dil öğretip.
Program sonrasında Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Doğan Hattatoğlu, Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarıyla birlikte Müdür Yakup Yıldız'a çifte minareli medrese biblosu hediye etti.